Hoş geldiniz. Önceki gün İyi Partili milletvekili mecliste saldırıya uğrayıp hastanelik edildi derken dün de Yenilik Parti Genel Başkanı Öztürk Yılmaz bıçaklandı. Şu ana kadar ne Cumhurbaşkanı, ne Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, ne de M H P Genel Başkanı'ndan tık yoktur. Meclisteki İslamcı geçmişli A K P'li saldırgan Zafer Işık özür dilemeyi bile reddetti ki bu tavrı elbette kişisel değil, aldığı emrin gereğidir. Yine bütün bu olanlara kendi ifadesiyle İskender Paşa cemaati müridi olan Ebubekir Sofuoğlu isimli sözde bir profesör şu tepkiyi verdi. Zafer Işık adamın dibiymiş, anlayana anladığı dilden konuşmuş. Bu bir ecdat geleneği, elleri dert görmesin. Müslüman yeri ve zamanına göre hareket etmesini iyi bilendir. Pısırıklar Zafer Bey kardeşimin bu adam gibi tavrını görsün de örnek alsın inşallah. Üzgünüm değerli dostlar, bunlar daha başlangıç ve her geçen gün bu tür olaylar tırmandırılacaktır. Market kabadayılarının korkutma, sindirme ve yıldırmaları seçim gününe kadar devam ettirilecektir. Şiddet yasalara göre bir parti için değil, soruşturma, kapatma gerekçesi. Lakin söz konusu iktidarla yancısı olunca yargı zerre oralı değil. Suskunluk demişken şunu da söyleyeyim. Ölen P K K'lı adına ağıt yakmak olan Megri Megri şarkısının ekranlarda ve büyük bir şovla okunmasına tek siyasi söylemi P K K karşıtlığı olan Devlet Bahçeli'nin günler geçti suskun kalmasının sahi nedir izahı açıklaması? O şarkıyı okuyan İbrahim Tatlıses'e Tayyip Erdoğan değil de Kemal Kılıçdaroğlu ya da Meral Akşener eşlik etmiş olsaydı Devlet Bahçeli kıyametleri koparmaz, ortalığı ayağa kaldırmaz mıydı? Ayinesi işse kişinin her şey ortada. Dün Apo'nun mektubuyla Osman Öcalan'ın T R T'ye çıkarılmasına alkış tutan Bahçeli, bugün bu suskunluğuyla P K K'ya ağıt yakılmasına dolaylı olarak onay vermiş olmadı mı? İlginç ayrıntı, bu büyük çelişkiyle garabeti Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti'nin ağza almaması, kamuoyunda şikayetçi olmamasıdır. Çünkü onlar da seçimde oy uğruna H D P'yi üzmek istemiyorlar ki bunun adı Türk siyasetinin yüzde onluk P K K ya da H D P'nin ipoteğine girmesidir.
Bu arada aynı Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli altı yaşındaki bir çocuk demeyeceğim bebeğin imam nikahı adıyla istismar edilmesine yine günler geçti suskundurlar. Şaka değil, gelinlikle çekilmiş fotoğrafları yayınlandı. Evet evet altı yaşındaki bir bebe şeriat denilerek erkeğin koynuna sokuldu. Cübbeli Ahmet bile bu rezilliğe isyan ederken siyasi önderlik hiç oralı olmadı, yazıklar olsun. Bakın bunun adı aylardır altını çiziyorum. Türkiye'nin hızla Afganistanlaşmaya, Talibanlaşmaya, Orta Çağ'a evrilmesidir. Aynı şekilde Diyanet İşleri Başkanlığı da bu faciaya hala suskundur. En önemlisi bu zihniyetin ürettiği Hıranur gibi radikal İslamcı vakıflar hala faaliyette ve iktidar onların bazılarına vergi muafiyeti verip kamuya faydalı ilan etti. Cevap ver Devlet Bahçeli, bu mudur gerçek Müslümanlığa ve devleti ebed müddete sahip çıkmak? Suskunluk olayına devam edelim. Aynı Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli, Amerika Birleşik Devletleri hazinesini dolandıran kara para aklayıcısı Sezgin Baran Korkmaz'la alakalı olarak da aylar geçti, bir laf etmediler. İstanbul mahkemelerinin kararı ortada. Bu Baran Korkmaz için bir Ekim iki bin yirmi tarihinde yurt dışına çıkma yasağı konmuştu. on üç Ekim iki bin yirmide de mallarına el konma kararı çıkartılmıştı. MASAK da bu adam için para aklıyor diye rapor vermişti. Derken bu gelişmelerin hemen akabinde, yani el koyma kararından on gün sonra aniden çok sürpriz bir gelişme oldu ve bu kararların tamamı kaldırıldı. Sezgin Baran hemen ertesinde Süleyman Soylu'yla makamında görüşüp ertesinde Türkiye'yi terk etti. Yurt dışına çıktığı anda hemen mallarına yeniden el konma ve yurt dışı yasağı getirildi. Bakın hikaye masal, martaval değil, olanları aktarıyorum. Evet, ortada açık net bir suçüstü hali ve siyasi facia var. Bu adam şimdi Amerika Birleşik Devletleri yargısının elinde ve Ocak ayında konuşmaya başlayacak. Allah aşkına normal bir devlette böyle bir şey olabilir mi ve devlet böyle yönetilir mi? Değerli izleyenlerim, bir başka olay, Afrika ülkelerinde bile bir İçişleri Bakanı televizyonda milyonların önünde her ay on bin dolar rüşvet alanı biliyorum deyip bunu açıklamadan görevinde kalabilir mi? Güya Türkiye'nin geleceği için M H P'yi siyaseten bitiren Bahçeli bir kere olsun açıkla o rüşvetçiyi Süleyman Soylu neden demiyor diyemiyor.
Gündemden diğer haber ve analizlerle devam edelim. Ne dediysek o, seçime yakın doğal gaz ve petrol bulacaklar demiştik ki sağ olsunlar beni yalancı çıkarmadılar. Enerji Bakanı Fatih Dönmez dün yandaş yirmi dört T V kanalını açıkladı ve dedi ki Şırnak'ta çok büyük bir petrol rezervi bulduk. Bakana göre yapılan keşif bugüne kadar bulunanların çok çok üstündeymiş. Ah keşke diyeceğim ama nerede? Bakın böyle bir keşif olsa ülkem adına ilk ben bayram ederim de yok böyle bir şey. Allah aşkına her seçim zamanı, seçim öncesi bu tür masallar artık ayıp ötesi değil mi? Bakın dezenformasyon denilen şey aslında tam da budur. Dolar yükselecek diyenlere soruşturma açan savcılar bu açık saptırmaya, dezenformasyona karşı niçin gereğini yapmıyorlar? Şunu da ilave edeyim, seçime yakın bunun gibi daha çok ses bombası patlatacaklar. Mesela not düşüyorum, Karadeniz'de yakındır büyük bir doğalgazın buluş müjdesini verecekler. Aslında bunlara şaşırmayın zira düşünün, geçtiğimiz Kasım ayında enflasyon saray ya da TÜİK'e göre bile yüzde iki nokta sekiz artmış iken bu ülkenin Cumhurbaşkanı önceki gün çıktı ve dedi ki enflasyon indi. Sevgili seyircilerim, bir başka şey, hazırlığı yapılan Suriye askeri harekatını yine algı operasyonu olarak görmek gerekiyor. Çünkü teröriste karşı düzenli orduyla hücum etmek askeri taktiğe, mantığa uygun değildir. Ayrıca yapılacak operasyon hiç kuşkunuz olmasın seçim gününe kadar sürdürülecek. Sebebi ise sadece savaş, cenk, Gaza istismarı ve havasıyla oy toplamak değil, aynı zamanda seçimi kazanma imkansız görüldüğünde söz konusu harekatın seçimi ertelemek için bahane yapılacağıdır. Nasıl olacak derseniz, harekat ya da savaşta cepheden gelecek haberlere göre her şey mümkündür. İktidarın böyle bir yetkisi var ve ilk anda seçimi bir yıl erteleyebilirler. Şunu da söyleyeyim, böyle bir kararı kaybedeceklerinden kesin, yani yüzde yüz emin olduklarında alırlar. Çünkü erteleme, pes etme, mağlubiyeti kabullenme olarak algılanacak ve A K P'deki çöküşü hızlandıracaktır.
Değerli dostlar, dünden ilgi çekecek bir başka haber, Şerafettin Elçi'nin yeğeni Nuşirevan Elçi'nin Kemal Kılıçdaroğlu tarafından başdanışman yapılması. H D P, P K K çizgisi sosyal medya paylaşımlarıyla tescilli olan böyle biri Cumhuriyet Halk Partisi ile Kılıçdaroğlu'na olumlu bir şey katar mı bilmem, lakin olumsuz etkileri olacağı kesin. Cumhuriyet Halk Parti liderinin hedefi gerektiğinde İyi Parti'nin muhalefetine rağmen Cumhurbaşkanı adayı olmak ve ilk turda Tayyip Erdoğan'la beraber en çok oy alarak ikinci turda onunla yarışmaktır. Kemal Kılıçdaroğlu ve ona akıl verenlere göre ikinci tura kalındığında İyi Parti tabanı dahil bütün A K P karşıtları mecburen kendine oy verecek ve Erdoğan'a karşı kazanacaktır. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi liderinin hesabı ve oyunu bu. Ancak ısrarla belirtiyorum, Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu eğer baş başa kalırsa Erdoğan değil sadece seçilmek, Cumhuriyet Halk Partisi liderine en az beş puan fark atar. Kılıçdaroğlu görmüyor, farkında değil. Öyle bir ikinci tur P K K adayı ile Türkiye adayı yarışına dönüştürülür ve ortalama seçmen H D P P K K ile örtüşen birine oy vermez. Aynı bakış ve anlayışla yedi büyük seçim bir de yine kendi aday olduğu İstanbul seçimini kaybeden C H P lideri hala masal aleminde geziniyor. Bakın, size çok önemli bir veri aktarmak istiyorum. İbrahim Uslu'yu bileniniz, tanıyanınız vardır. Kamuoyu araştırmacısıdır ve halen Kemal Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanlarından biridir. İşte İbrahim Uslu'nun içinde yer aldığı ve çok geniş bir ekiple yönetilen Ankara Enstitüsü isimli yeni bir araştırma şirketi kuruldu ki bu ekibin içinde Gelecek ve Deva Partili akademisyenler de mevcut. Bakın, bu kurumun geniş katılımlı bir araştırması yeni sonuçlandı. Sahadan alınan veriler bizzat Kemal Kılıçdaroğlu'nun başdanışmanı olan İbrahim Uslu'nun imzasıyla teyit edildi. Buna göre Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu yarışırsa sonuç şöyle: Erdoğan yüzde otuz dokuz nokta dört, Kılıçdaroğlu yüzde otuz beş nokta iki, kararsızlar yüzde yirmi beş nokta üç. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra Erdoğan elli iki nokta yedi, Kılıçdaroğlu kırk yedi nokta bir. Tayyip Erdoğan Meral Akşener'le yarışınca Erdoğan yüzde otuz sekiz nokta dört, Akşener yüzde otuz altı nokta dokuz, kararsızlar yüzde yirmi dört nokta yedi. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra Erdoğan yüzde elli nokta dokuz, Akşener yüzde kırk dokuz nokta bir. Görüldüğü gibi hem Kılıçdaroğlu hem Meral Akşener Tayyip Erdoğan'a karşı kaybediyor. Gelelim Tayyip Erdoğan Ekrem İmamoğlu araştırmasına. Erdoğan otuz sekiz nokta dört, İmamoğlu kırk nokta altı, kararsız oranı yüzde yirmi bir. Kararsızlar dağıtıldığında ise oran Erdoğan kırk sekiz nokta altı, İmamoğlu elli bir nokta üç gözüküyor. Ve işte Tayyip Erdoğan'la Mansur Yavaş anketinin sonucu. Tayyip Erdoğan yüzde otuz dört nokta yedi, Mansur Yavaş yüzde kırk yedi nokta dört ve kararsızlar on yedi nokta dokuzdur. Kararsızlar dağıtıldığında ise Tayyip Erdoğan yüzde kırk iki nokta iki, Mansur Yavaş yüzde elli yedi nokta yedi. Evet, Mansur Yavaş'a sıcak olmayan, tersine ona soğuk bakan bir ekibin yaptığı kamuoyu araştırma sonucu bu. Yani Erdoğan'a on beş nokta beş fark atıyor. Kimileri bilinen ezberle ama H D P Mansur Bey'e oy vermiyor diyebilirler. Lakin buna rağmen sonuç ortada. Yani P K K desteği olmaksızın Mansur Yavaş Tayyip Erdoğan'a fark atıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Mansur Yavaş A K P ile M H P'den oy alıyor ve Tayyip Erdoğan'ı o şekilde yeniyor, o şekilde yere seriyor demek. Evet değerli dostlar, Mansur Bey P K K ile H D P oyu olmaksızın Cumhurbaşkanlığı seçimini açık ara kazanıyor. Söyleyin lütfen, böyle bir gerçeklik açık, net verilerle ortadayken Kemal Kılıçdaroğlu'nun H D P ile kol kola girerek kumar oynaması aslında Tayyip Erdoğan'ı yeniden seçtirmek için çırpınması anlamına gelmiyor mu? Bu arada şunu da ilave edeyim. Hiç kimse Aleviliği ve Alevileri kullanmasın. Arşivim ortadadır. Alevilerin Anadolu'yu Türkleştirip vatan yapan Horasan erenleri olduğunu onlarca kere dile getirdim. Evet, Alevi demek eşittir Türk demektir. Zira Kürdün Alevisi olmaz. Efendim ben öyleyim diyenlerse onlarca araştırma, kitap ve belgeyle kanıtlı. Onlar Ermeni dönmeleri, yani Osmanlı'dan korunmak için gönlü İsa, dili Ali diyen sahte Alevilerdir. Aynı şekilde neoliberal ateist olup Alevicilik yapanlarsa emperyal kuklalardır. Aleviler candır ve tarih ile kanıtlı Türk demektirler. Noktalarken videolarımı çevrenizde paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.